Evet, değerli spor severler, evlerimize kapandığımız, evlerimizden çıkamadığımız bir dönemde, spor aktivitesinin herhangi bir spor aktivitesi olmadığı dönemde spor gündeminde kalan üç dört tane değerlendirilebilecek madde var. Onları değerlendirmeye devam ediyorum. Bunlardan birisi de liglerin durumu. Şu anda alternatifler, buraya not aldım ben de takip ettiğim kadarıyla, bir kısım tescil edilmesini istiyor bu şekilde. Özellikle Trabzonspor şu anki puan tablosuna göre lider kimse o şampiyon olsun istiyor. E, belli bir kısım bu sezonun sayılmaması, baştan e, önümüzdeki sezon baştan başlanmasını e, tavsiye ediyor. E, bir kısım yine playoff oynanması yönünde. Gerçi federasyon bunu yalanladı. Çok e, doğru bir hamle yaptılar ilginç bir şekilde. E, yani umarım bu hataya düşmezler, playoff hatasına. E, başka bir senaryo daha var. O da iki sezonun tek sezon sayılması, önümüzdeki seneyle beraber birleştirilmesi. Şimdi bunları değerlendirmek istiyorum ben bu videoda. Ee, ilk olarak tescil edilmesi, şu şekilde tescil edilmesi, bence bunun hakkaniyetli bir tercih olduğunu düşünmüyorum. Çünkü puan farkları neredeyse yok, çok yakın. İlk dört takım birbirine çok yakın. Ee, yani birinci olan Trabzonspor'u şampiyon ilan etsen aralarında ya puan farkı yok ya bir puan farkı var. Ve kalan yedi haftada her şey değişebilir. altı yedi haftada tabii yedi haftada her şey değişebilir. Ee, o yüzden bunun pek doğru olduğunu sanmıyorum. Mesela bu İngiltere'de olsa kabul edebilirsin. Çünkü Liverpool zaten yirmi civarı bir puan farkı attı. E, bir hafta daha oynansaydı büyük ihtimalle şampiyonluğu garantilemiş olacaktı haftalar öncesinden. O yüzden İngiltere'de belki bu tescil edilebilir şu anki durum ama e, Türkiye'de veya bu kadar puan farkının çok yakın olduğu liglerde bence çok hakkaniyetli bir tercih olmayacak bu. Playoff zaten tamamen bir saçmalık. Daha önce denendi Türkiye'de de. Yani bu hala fikir olarak nasıl getiriliyor bu spor adamları veya işte federasyondaki veya federasyon çevresindeki danışmanlar bunu nasıl düşünebiliyorlar anlamak mümkün değil. Yani playoff kadar saçma bir şey olmaz. Çünkü bütün bir sezonun emeğine yazık olan bir sistem playoff. Yani belki o playoff'a kaldığın dönemde senin elinde sakat oyuncular var. Sen ligi lider bitirdin. yedi sekiz puan farklı diyelim ki. E, fakat e, o playoff dönemi geldiğinde elinde sakat oyuncular var, cezalı oyuncular var veya formsuz durumda olan e, oyuncular var. E, bu, bu şekilde olursa çok e, bütün sezonun emeği boşa gitmiş oluyor. Yani bütün sezonun kaderini oradaki bir iki maç e, belirlememeli. Lig dediğin uzun bir maraton. otuz dört hafta, bazı liglerde otuz sekiz hafta. Tümüne yayılan performansın adına biz başarı diyoruz eğer bir başarı varsa orada. Playoff kadar saçma sapan bir sistem olmaz. Zaten bunun geleceğini ben hiç sanmıyorum. <clears throat> Benim aklıma yatkın olan bu sezonun sayılmaması. Avrupa'ya gidenlerin işte ilk beşe kim kaldıysa ilk ikisi Şampiyon Ligi'ne, üç dört beş U E F A'ya, düşen takımlarda ya işte takım arttırılarak önümüzdeki sezon ya da son üç sıradaki takım artık kim olduğuna bakmadan e, düşürülerek e, veya düşürmeden aynı sezonu önümüzdeki sene tekrar oynatarak, yani bu sezonu yok sayıp Avrupa'ya sadece ilk beşi göndererek e, oynatmak olabilir. Yani en herhalde e, hakkaniyetlisi bu duruyor. İkincisi de herhalde e, yedi maç artı önümüzdeki sezon otuz dört maç oynatıp toplamda altmış sekiz maç ile iki sezonu bir sezonu saymak olabilir. Bu ikisinden birinin yapılacağını sanıyorum ben. Umarım tabii Mayıs, Haziran gibi her şey normale, tüm hayat normale döner ve ligler tekrar oynanmaya başlar ve ligi yani yazında başka bir şampiyon olmadığı için, Avrupa şampiyonası olmadığı için e, yeterli süre olacaktır bir sonraki sezonun açılışına Ağustos sonuna kadar. E, umarım bu şekilde bitiririz ama eğer e, lig bitirilemezse, eğer bu e, senaryo devam ederse herhalde en e, mantıklısı son iki dediğim olacak. Bakalım, e, önümüzdeki dönemde göreceğiz. Umarım e, özlediğimiz spor etkinliklerine tüm hepsine, e, basketbola, olimpiyatlara, tenise hepsine kavuşabiliriz. Roland Garros da bu arada kaynadı. Onu da e, bekliyoruz. Umarım en yakın sürede <clears throat> özlediğimiz spor aktivitelerine kavuşacağız. Görüşmek üzere.